O yeşil ışıkları sen de gördün mü? Ama şimdi bir şey görünmüyor. Ne kadar tuhaf. O yeşil ışık nereden gelmiş olabilir? Aa, karanlıkta dans eden biri daha var galiba. Sen ay ışığını açınca kayboluyor. Ay ışığını tekrar kapatacak mısın? Artık karanlığı sevmiyor musun ayıcık Bombo? Ben seni cesur bir ayıcık sanırdım. Aslında cesur bir ayıcıksın, öyle değil mi? Güzel. O zaman neden şimdi... Ayıcık Bombo, arkana bak. Deminki dansçı Pon Pon'muş. Onu gördüm. Bak yine geldi. Hemen arkanda. Şimdi buradaydı, inan bana. Gördüm diyorum sana. <laughs> Dikkat et. Bak şimdi sen de gördün. Aa, çok güzel. Pompon da senin gibi ışıklı ayakkabılar giymiş. <laughs> İkiniz de harikasınız. Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Dışarıda pırıl pırıl bir güneş var Bombo. Bu havada karanlıkta oturmak olmaz, değil mi? Hoşça kal ayıcık Bombo. Hoşça kalın çocuklar.